Selamünaleyküm Döndü abla. Şu anda bulunduğum yer hem yetimhanenin bulunduğu hem de mescidimizin bulunduğu yer. Burada yaklaşık 500 tane çocuk var. Civarı yerlerden de geliyorlar. Büyük bir yer burası. Burada gerçekten sağlık ocağına ihtiyacımız var. Bakın çocukları gösteriyorum hemen size. Bu kadar çocuğun bulunduğu yerde, bu kadar insanın bulunduğu yerde bir sağlık ocağı yok Döndü abla. Bu çocukların bir yaraları olduğu zaman, bir yerleri kanadığı zaman, bir yerleri kırıldığı zaman ya da hasta oldukları zaman gidebilecekleri hiçbir yer yok abla. Şu anda da yemek veriyoruz onlara. Yemek yiyorlar. Sabah burada 30 tane kurban kestik küçükbaş. Bir tane deve, bir tane de büyükbaş hayvan kestik. İnşallah Döndü abla, bulunduğum bu ortama, şu anda şu gördüğün önümdeki ortama, buraya bir tane sağlık ocağı yapmayı düşünüyoruz. Eğer siz de yardımcı olursanız Döndü abla, yavrularımız olsun. Bu yavruların bir sağlık ocağına ihtiyacı var abla. Burada annelerimiz var. Annelerimizin de bu sağlık ocağına ihtiyacı var. Bu sağlık ocağını es geçmeyelim. Bu çocukların bu sağlık ocağına ihtiyacı